Merhaba çocuklar. Bugün sizinle kirli ve temiz kavramlarını öğreneceğiz. Çevremize baktığımız zaman bazı varlıkların kirli olduğunu görebiliriz. Kirli olan varlıkların üzerinde mikroplar olabilir ve bu mikroplar bizi hasta edebilir. Haydi şimdi kirli ve temiz olan bazı varlıkları görelim. Kirli bir pantolon. Temiz bir elbise. Kirli bir şapka. Temiz bir eldiven. Kirli bir el. Temiz bir diş. Evet çocuklar, kirli ve temiz olan bazı varlıkları gördük. Şimdi de gelen varlıklardan temiz veya kirli olanları bulalım. Sizce bu pantolonlardan hangisi temizdir? Evet, doğru bildiniz. Temiz bir pantolon. Sizce bu elbiselerden hangisi kirlidir? Evet, doğru bildiniz. Kirli bir elbise. Peki bu şapkalardan hangisi temizdir? Evet, temiz bir şapka. Peki bu eldivenlerden hangisi kirlidir? Evet, bu kirli bir eldiven. Sizce bu ellerden hangisi temizdir? Evet, doğru bildiniz. Temiz bir el. Son olarak bu dişlerden hangisi kirlidir? Evet, doğru bildiniz. Kirli bir diş. Evet çocuklar, kirli ve temiz kavramlarını öğrendik. Sağlıklı yaşamak ve hastalıklara yakalanmamak için temizliğimize dikkat etmemiz gerekiyor. Sizin için uzun bir görevim var. Her gün günde 2 defa dişlerinizi fırçalamanızı ve her dışarıdan eve geldiğinizde ellerinizi sabunla güzelce yıkamanızı istiyorum. Başarabilirsiniz. Size güveniyorum. Görüşmek üzere.